Herkese selam. Bugün Buddy Santa'nın yerini göstereceğim. Çiftlik güncellemesinde. O zaman gelin göstereyim. Buradan iniyorsunuz tam oradan. Şurada bir çiçek var gördüğünüz gibi. Onun yanına inmeniz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar, sürümünüzün çiftlik <coughs> sürümüyle aynı olmalı. Aldık gördüğünüz gibi. Şimdi çıkmak zorundayız. Çıkmaca başla. Neyse tamam, espri yok. Çıkıyorum hala. Hı, çıktık. Hemen göstereyim. Sen de çık. Hı. Göstereyim şuradan. Efsanevi bu arada. Burada gördüğünüz gibi görünüyor. Bende bineği var. Neyse, bay bay.